Bugün final ödevimiz olarak verilen dördüncü ödevimizde, yani girilen sayının tau sayısı olup olmadığını bulan uygulamayı yapacağız. Buraya ödev 4A diyorum. Şu an proje sayfamız oluşturuldu. Öncelikle tau sayısı nedir, biraz ondan bahsedeyim. Tau sayısı mesela 9. 9'un pozitif bölen sayısı kaç tane? 9'u bölen pozitif sayılar 1, 3 ve 9. Yani 3 tane pozitif böleni var. Eğer ki girilen sayı pozitif bölen sayısına tam bölünüyorsa tau sayısıdır. Eğer ki tam bölünmüyorsa tau sayısı değildir. Biz de bunun döngü içerisinde yaptıracağız, böldüreceğiz. Eğer bölümünde kalan sıfırsa bu ve tam bölünüyorsa tau sayısı olacak. Ve bunlar da tau sayısıdır ve tau sayısı değildir olarak ekrana yazdıracağız. Öncelikle int sayı deyip sayı değişkenimizi veriyoruz ve buraya virgül pozitif bölenler, pozitif bölenler değil de pozitif bölen sayısı olarak vereyim. Çünkü bizden istenilen önemli kısım zaten orası. Sonra bunu ekrana şey olarak yazdıralım. Yani bir sayı istediğimizi söyleyelim. Bir sayı giriniz diyorum. Burayı da kapatıyorum. Şimdi sayı eşittir int nokta parse. Şimdi parantez içerisinde de console read line, read line diyorum. Bunun parantezlerini açıp burasını da kapatıyorum. Şimdi for döngüsünde asıl kısım burası olacak. Int i eşittir 0 olarak, pardon 1 olarak vereceğiz. İ'nin yine küçüklük büyüklüğüne bakacağız. İ küçüktür eşit Sayıya bakacağız. Bunu kapatacağız. Sonra da i'yi arttırarak devam ettireceğiz. Süslü parantezlerimizi açıyoruz. Bunun içerisinde if kullanarak parantez açıp sayı mod i eşittir 0 diyoruz. Yani diyoruz ki sayının modu i'ye tam bölünüyor mu? Yani kalanı 0 mı olarak o anlama geliyor yani. Buraya da pozitif bölen sayısını tanımladık. Bunu arttırıyoruz. Eğer ki girilen sayının modu i'den i'ye anlatamadım. Girilen sayının modu i ile alındığı zaman kalan sıfırsa demek ki tam bölünüyordur. Pozitif bölen sayısıdır. Ve bizim de bulunması gereken pozitif bölen sayılarını arttırmamız, bir arttırmamız gerekiyor ki sonucumuzu etkilemesin. Doğru çalışsın. Buradan devam ediyorum. Sayıyı bu sefer tekrar mod alıyorum. Bu sefer de pozitif bölen sayısı diyorum. Yani bunu yazıyoruz. Eşit eşit 0 dedim. Neden? Çünkü eğer bunun cevabı sıfırsa, yani modunu aldığımız zaman kalan 0 oluyorsa bu bir tau sayısıdır. Bunu da ekrana yazdırması kalıyor sadece. Console write line diyorum. Parantez içerisinde tırnaklarımı açıp girilen sayı bir tau sayısıdır diyorum. Ünlem ünlem koyalım. Burayı kapatıyorum. Tabi ama önce tamam, burası böyle olacak, doğru. Eğer ki çalışmazsa farklı bir şekilde tekrar deneyeceğim. O aklıma geldiği için. Console nokta write line diyorum. Bu sefer de tırnaklar içerisinde girilen sayı tau sayısı değildir diyorum. Ünlem ünlem koyuyorum. Tabii o ikaz amaçlı olan bir şey. Bunlar da en son console nokta readline deyip burayı kapatıyorum. Uygulamamızı çalıştırmaya geçelim şimdi.
Evet, bir sayı giriniz diyor. Bizim de hocamızın verdiği gibi örneklerde 9 sayısı bir tau sayısıydı. Gördüğünüz gibi girilen sayı bir tau sayısıdır dedi. Tekrar çalıştıralım. Aynı şekilde hocamızın örneklerinde verdiği gibi 28 sayısını giriyoruz. Girilen sayı tau sayısı değildir. Programımız doğru çalıştığını görmüş olduk.